Merhaba Ken, hoş geldin. Hoş bulduk Barbie. Nasılsın Ken? İyiyim Barbie. Buralardan geçiyordum. Sana uğrayayım dedim. Çok sevindim. Gel bahçede bir kahve içelim. Ne dersin? Olur Barbie. Hadi gel bakalım. Oturalım o zaman. Ne alırdın Ken? Bir kahve alırım Barbie. Tamam, hemen getiriyorum. Ve geldim. Teşekkür ederim Barbie. Afiyet olsun Ken. İşler nasıl Barbie? Bu aralar çok yoğunum Ken. Eve bile iş getiriyorum. Sabahtan beri çalışıyorum. Bahçede bir kahve molası vermek istedim sadece. Ben engel olmuyorum değil mi Barbie? Yok Ken. Gelmene çok sevindim. Canım da sıkılmıştı. Çok iyi oldu. Sabahtan beri çok bunaldım Ken. Ben de seni gördüğüme çok sevindim Barbie. Barbie, kahve için çok teşekkür ederim. Ama benim de kalkmam gerekiyor. Kahve için teşekkür ederim Barbie. Afiyet olsun Ken. Ken bak bunu saymıyorum. Her zaman beklerim. Tamam Barbie. En kısa zamanda tekrardan geleceğim. Görüşürüz. Hoşça kal Ken. Ben de kaldığım yerden işlerime devam edeyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.